YouTuber girişi yapalım izleyicilere. Buyurun.
YouTuber girişi nedir abi? Kanalımıza hoş geldiniz.
Abi biraz YouTuber enerjik olman lazım bir kere. YouTuber girişi.
Ve merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizin için yapacaklarımızı bir tek bizde göreceksiniz falan diye mi istiyorsun?
Evet. Utandın mı biraz?
Utandım. Çok cringe'di bence.
Yepyeni, karnının doyacağı, daha önce duymadığım bilgiler edineceğim bir Tepkikolik bölümüne hoş geldin Dalia.
Hoş buldum.
Karnın aç mı? Evet.
Dur, yemek bölümü mü?
Bu senin kanaldaki ilk yemek bölümün.
Çok hızlı bir yemek bölümü.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ben yemek yerken bir şey izlemeyi çok severim. İşte tam onun gibi olacak yani. Yiyeceğim ve bir şey öğreneceğim, dinleyeceğim falan.
Evet abi. Evet.
Müthiş ya. Bu bölüm gerçekten.
O cahil beynine birazcık yeni bilgiler girecek. Yemek yemek, yemek yapmak hayatımızda çok sıradanlaşan bir aktivite oldu biliyorsun. Kendi ülkemiz ve farklı ülkelerde binlerce tür yemek çeşidi ve tarifler var. Peki sen hangi yemeğin ortaya çıkma hikayesini merak ediyordun?
Baklava. O kadar böyle kat kat yapalım, arasına bunu koyalım, bir daha kat yap üstüne bir daha bunu koyalım falan.
Ya ben yemeğin kendisinden çok ismi garip yemeklerin ismi neden öyle acaba?
Hı.
Padişah dudağı mı?
Vezir dudağı ya.
He, vezir parmağı.
Vezir parmağı ya. <laughs> Hayır abi sen benim aklımı karıştırdın ya.
Benim her zaman çok ilgimi çeken bir şeydir. Hayvan görüp ben bunu keserim. Pişirdikten sonra da çok güzel yerim.
Evet.
Bayağı
Ama bu ilk defa olan... Yani şöyle...
İyi. Çok geriye gittim ben. Çok geriye gittim.
Evet. Şimdi Ayrıca bugün ne yapacağız? Bugün seninle tamamen tesadüfen bulunan yemekleri ve onların günümüzdeki hallerini karşılaştırarak deneyeceksin.
Gri. Oo!
Evet. Şimdi...
Ekipmanlar kaliteleşince çıkan ürün de kaliteli olur diyorlar.
Tamam tamam şaka yaptım, özür dilerim. Çok özür dilerim. Arkadaşlar Dalia sinirlenince ben çok korkuyorum.
Komik miydi bu şaka?
Geçen doktora gittim, kan tahlili yaptırdı. En son D vitamini eksikti. Sen hiç güneş görmüyor mu dedi. Dedim ben evin karanlık köşesine atılmış bir çiçeğim. Şimdi de B on iki eksikliği varmış. Kardeş ben her gittiğimde bir şey eksik çıkarsa ilerleyemem ki yani. Olmaz böyle. Hep bir şeyimiz eksik hep.
Mercimek köftesi, soğan, ne bu? Ne bu be?
Ya bu saçmalama ya.
Oo! Bu ne?
Ne bağırıyorsun kulağa?
Su mu don, su mu dondurup <laughs> bu bildiğin su.
Bu ne? Buz. Aa, garip bir şey kokuyor. Kavun. Kavun mu be?
Dondurma mı yani olayımız?
Dondurma mı yani olayımız derken normal bir dondurma değil bu. Popsicle.
Popsicle. Okey. Türkçe konuş benimle, bilmiyorum ben popsicle ne demek.
Popsicle. Bunun Türkçesi buz parmakmış. Aynı zamanda buzlu şeker olarak da geçiyormuş. Buzlu şekerlerin ilk hali Günce'nin sağ elinde, bize göre sol tarafta.
Buzlu şeker mi bu?
Evet.
Zira bir şey kokuyor çünkü.
İlk tarifte buzlu şeker bu şekilde yapılmış.
Tat, tatlandırıcı yok, renklendirici yok. Nesi yok? Yok yok yani.
Buz parmak böyle bir şey değil ki.
Şöyle buz parmak artık satılmıyor. <laughs> Ama böyle bir şey yani.
Biraz sert.
O bildiğin su, ekşi hafif.
Güzel lan.
Beğendin mi?
Ha, hiç boya yememize gerek yokmuş.
Hmm, çok iyi. Ne var bunun içinde?
Ne var bunun içinde ya?
Hoşuna gitti değil mi?
Limon, nata.
C vitamini tadı geliyor. C vitamini mi? Ne?
Çok güzelmiş ama <laughs> çok sevdim ha. Ne bu?
Meyveli.
Hmm.
Şekerli meyveli.
Bak nasıl gülüyor. Evet.
<laughs> Hoşuma gitti. Biraz ekşi de gibi.
Ananas. Kavun. Bilemedim. Dıt. <laughs> Pas geç.
Çilek karpuz.
Ha.
Tadı nasıl böyle? İlk böyle yapılan dondurulmuş dondurma olarak düşün.
Ben çok beğendim ya.
Ha.
Ama çilek karpuzla dair hiçbir şey gözükmüyor yani. Ama yemin ediyorum size aroması çok yoğun.
Bu arada bu çok güzel ve diyet bence.
Böyle aromamsı bir şeyler geliyor. Ama bir süre sonra o aromayı ya ben hissedemiyorum, gelmeyi bırakıyor. Ya da evet, dilin çok çabuk alışıyor bu tada. üç saniye sonra tadı almıyorsun.
Öyle mi? bin dokuz yüz beşte San Francisco'da yaşayan on bir yaşındaki Frank Epperson yanlışlıkla popsicle yani buzlu şeker icat etmiş.
Çok güzel tadı.
Meyveli soda içtiği bardağı dışarıda unutan bu arkadaşımız sabah bahçede bıraktığı bardağın donduğunu görmüş ve tadına bakmış. Daha sonrasında oturduğu mahallede bu buzlu karışıma Epsicle adını koyarak satmaya başlamış. Sonrasında adı Popsicle diye evrimleşiyor. Yaşı ilerlediğinde karışımın patentini alan Epperson önce panayırlarda sonra da marketlerde satmaya başlamış bu dondurmayı.
Çok mantıklı ya.
Evet.
Soda olduğu için kıvam mesela dondurma sütten ya.
Evet.
Yemesi daha hoş. Bu böyle hani buz kemiriyormuşsun gibi. Hani yeme deneyim güzel değil ama tadı güzel.
Hı hı. Çıtır çıtır falan. Bir Twister'ın da tadına bakalım.
Ben bir Twister'ımı da yiyeyim. Tatları çok benziyor biliyor musun?
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs>
Ay bunu beğenmedim ayol.
Ayol mu?
Hmm.
Niye beğenmedin?
Mm-mm.
Dur bir dur, hemen bırakma ya. Kırık mı? Kırık mı dedin sen?
Hırladım. <laughs>
<laughs>
Bunda meyve aroması var direkt. Çok daha yoğun bir krema gibi.
Evet.
Yani şöyle ilk halinin yani çok böyle hafif bir aroması var. Yani ne yediğini çok da anlayamıyorsun. Sadece soğuk, aromalı buz gibi bu, dümdüz. Bu alıştığımız bol şekerli, daha sentetik e, aromalarla zenginleştirilmiş bir dondurma.
Şey, evet.
Ya bu çok ev yapımı. Çok güzel zaten <laughs> ev yapımı.
O hissiyatı veriyor hakikaten.
Bir de böyle lezzetli ve hafif.
Bunda böyle kimyasal bir tat var yani.
Evet, evet.
Bu daha doğal ve tadı güzel yani bunun.
Tadı güzel diyorsun.
Sodayı mı dondurdun? Ben bunu yapayım kendime.
Valla yapım bu arada.
<laughs> Karpuzlu soda mı bu?
<laughs> Çok basit yani. Evet, çilekli karpuzlu sodayı.
Arkadaşlar yapın bunu. Güzel bir şey. Bayağı şaka değil, deneyin.
Ee, senden hep bu yediğin ilk tarifleri puanlamanı isteyeceğim. On üstünden bu yediğin popsicle'a kaç puan veriyorsun?
sekiz.
yedi veriyorum.
Ee, beğendim. beş veriyorum.
Yani çok öyle hemen hani canım çekmez, gidip aramam. Altı veririm ya.
Ya bunun tadı da fena değil ama bir süre sonra tadı almıyorum ben bunda. Azlığından dolayı yedi vereceğim. Aslında bunun tadı da güzel. Yani kötü değil.
Evet. Evet, sıradakine geçelim mi? Vazi maşallah.
Yemekteyiz programı gibi değil miyim? Çok da güzel değil ama altı.
Ama altı.
Ama hepsini yedim.
Oo. Cips ha? Oo, bak bir de şöyle heyecanlanıyorum ha. Acaba hangisi? Bu eskidir, kalın çünkü.
Bu ne ya, tadımlık tadımlık getiriyor her şeyi. Milletin önüne sen hamburger koy, benim önüme.
Yiyemiyorsunuz.
Çip çip. Cips. Patates cipsi.
Şimdi önümüzde bir ev yapımı bir cipsimiz var. İlk hali, cipsin ilk halini görüyoruz. Bir elini alıp gösterir misin cipsin ilk halini? Evet arkadaşlar.
Güzelmiş.
Bu şekilde cipsin ilk hali. Dur bir yeme ya.
İyi mi?
Bir sakin ol.
Dayanamadım.
Mesela bunun ilk hali bence bundan daha zengin ve daha lezzetli duruyor. Şu, şu görsel olarak hangisinin daha çok al- albenisi var?
Soldakini tercih ederim.
Yani bu bomboş bir şeye benziyor. Tamam, ben giriyorum bu konuya.
Bayağı iyi. Daha bile lezzetli bu arada.
Pes doğrusu.
Güzel mi?
Çok güzel.
Bunu yemeye bile gerek yok.
O kadar.
Kesinlikle.
Bundan daha güzel.
Dur oğlum oğlum.
<laughs> Bunu biliyoruz ya, bu baya.
Gerçi zaten biliyoruz onun tadını ama. Oğlum kenara niye koyuyorsun?
<laughs>
<laughs> Attı anasını satayım direkt ya.
Bence tadı ha, daha az tuzlu. Biraz daha kalın ve biraz daha az şey, kıtır.
Yağ oranı da az.
Doku falan çok güzel. Sadece az yağlı galiba ya. Bir acımtırak ve az yağlı şey var.
Bunda daha çok patates tadı geliyor. Patatesten yapılma hissi var. Hazır cipsler başka bir boyuta geçmiş durumda yani. Patatesten yapılmış gibi değil böyle. Yağ kıtırı gibi. <laughs> Anladın mı yani?
Evet.
Yani bu da kötü değil tabii. <laughs> Günahlarını almayalım. Bir kere bunun tadı daha doğal. İkincisi bu daha zengin bence yani aroma olarak. Bunu yediğin zaman böyle bir sürü şey duygu hissediyorsun. Bu dümdüz bir tuzlu, trans yağlı bir cips.
Ben artık bunların patatesten kesim olduğuna inanmıyorum. Patatesi büyük ihtimalle püreleştirip, sıkıştırıp ondan sonra onları böyle kesime sokuyorlar bence. Ama bunun tadı daha yoğun.
Ağzından böyle kaşık kaşık yağ yiyormuşsun. <laughs> O kadar yağlı ki.
Mesela bak özellikle diğerini yedikten sonra değil mi? O daha çok anlıyorsun.
Bu zaten bunu her zaman anlıyorum ben yağını yani. Çok böyle sünger gibi çekmiş.
Öyle mi? Şimdi şöyle hemen bilgisini vereyim. Patates cipsi bin sekiz yüz elli üçte George Crum tarafından bulunmuş. Crum Amerika'da Utah'ta bir şefmiş aslında.
Hı.
Restoranın patates kızartması popülermiş ve bir gün bir müşteri patateslerin çok kalın
Biliyorum ben bu hikayeyi. Nereden buldum bunu? Instagram'da psikodeli paylaşımlardan mı? <laughs> Asla bu bilginin kesinliği yok.
Restoranın patates kızartması popülermiş ve bir gün bir müşterisi patateslerin çok kalın olduğundan şikayetçi olmuş. Bazı kaynaklar bu şikayet eden müşterinin tarihin gelmiş geçmiş en zengin insanlarından birisi olan demiryolu zengini Cornelius Vanderbilt olduğunu söylemiş. Bu bir şey yani rivayet.
Vanderbilt ailesi çok büyük bir aile bu arada.
Evet. Crum da daha ince bir versiyonu birkaç kez yapsa da müşteri hiç memnun olmamış. Crum sonunda müşteriyi kızdırmayı umarak patatesleri çatalla yenemeyecek kadar ince bir şekilde kesip müşterinin önüne koymuş. O dönem elle yemek yemek çok ayıp algılanmasına rağmen müşteri şaşırtıcı bir şekilde memnun kalmış ve böylelikle ilk patates cipsi ortaya çıkartmışlar.
Helal olsun. Şefim selam. <laughs> Buradan selam.
Bayağı da eskiymiş cips.
Evet.
Bu kadar bilmiyordum.
Evet.
Diyetimin ilk günde ben. <laughs>
E, Amerika'da patates üretimi çok kolay yani onların iklimiyle çok uyumlu. Bu patates kızartmaları falan da ünlenince ama daha fazla satmak için burgerlerle birleştiriyorlar. Menü oradan çıkıyor ortaya.
Ha, hamburger menüler.
Çünkü hamburger çok satıyor.
Çok ilginç.
Normalde düşündüğünde hamburgerin yanında hani karbonhidrat bir tane daha yemezsin yani.
Değil mi? Mesela hamburger niye patatesi birleştirmişler? Evet.
Saçma yani.
Evet.
Ama onlar hamburger çok satınca ve Amerika'da ünlenince menüyü beraber yapıyorlar ki patates sirkülasyonu olsun diye.
Dalya'dan bilgiler arkadaşlar. Evet, ilginçti bu arada.
Aynen. <laughs>
onun üzerinden abi bu cipsin, ya patates cipsin ilk tarifine kaç puan verirsin?
Çok rahat yedisi var.
Tamam, on puan veriyorum çünkü patates çok severim.
yedi mi vermiştim şeye? dokuz veriyorum ben buna.
Dört.
Demin çok övdün.
Ya bu çok iyi ya. Bu çok, evet.
Onu yiyince bir fikrin değişti değil mi?
Vazgeçtim hepsi.
dokuz. Baktığın zaman tarifi yine çok çok da değişmemiş yani.
Evet.
Mesela Popsicle çok değişti yani. O öbürü sodaydı. Şu an çok farklı bir yere varmış yani. Zamanında yapmış, yaptığı da hala devam ediyor. Ki bu hala aşırı yenilebilir ve satılacak bir şey.
Hemen sıradakine. Elinde stok yapıyor bir de ya.
Sabah erken uyandım. Dondurmayla yaptığım soğuk bir kahvaltı. Güzel bir cips. Burki'nin durumu nanay. Sizin de yardımlarınızla Burki'yi bir evlenme programına katılmaya ikna etmeye çalışıyoruz arkadaş grubu arasında. Çünkü artık yaşı geldi geçiyor.
Evet. Galiba eski Coca-Cola ile yeni Coca-Cola kıyaslaması.
Bu ne ya Burak? Ne var bunun içinde?
Bunun üstünde bir şeyler yüzüyor.
Ne bu be? İlaç gibi.
Önümüzde kola var.
Bu, bu kola değil.
Evet. Tarihte yapılmış ilk kola ile günümüzde hazır olarak bizim aldığımız kola.
Annene kola mı yaptırdın?
He. <laughs> Bu seviyeye geldik artık. Şimdi normalde kola deyince hemen siyah kola gelir. Bir de biliyorsunuz sarı kola var, beyaz kola var.
Sarı kola var, <laughs> şeffaf kola var.
Ya bu soda, meyveli soda gibi bence. Biraz tarçın marçın böyle bir zencefil bir şeyler kokuyor.
Güzel, evet.
Ek.
İlk mi?
Çok kötü.
Ha benzemiş ha.
Benziyor değil mi?
Evet.
Hafif andırıyor yani.
Andırıyor gerçekten.
Uuu. Oo. Çok şekerli ama gibi.
Hı hı.
Yani bu, bu ki bu da çok şekerlidir. Bu daha şekerli gibi.
Koladan daha güzel.
Valla.
Vallahi daha güzel.
Nasıl daha güzel lan koladan?
Sen buna hiç içme. Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi?
İçtim.
Biz seninle bunu evde yapalım. <laughs> Bizim yaptığımız kokteyllerden daha güzel.
Allah Allah.
Ama biraz ağır.
Ağızda bıraktığı tat bayağı ağır. Yok abi, beğenmedim ben bunu ya.
Tadı benziyor. Sadece biraz daha fazla şekerli.
Yani böyle kötü bir kola gibi. <laughs> Bunun tarifi gizli değil mi? Nasıl buldunuz yaptınız ya?
Peki ne var içinde?
Şimdi içinde ne var? Hemen söyleyeyim.
Çok iyi kokmuyor çünkü.
Limon kabuğu, lime kabuğu, portakal kabuğu, tarçın ki tarçın galiba baskın bir tat orada.
Evet.
Hindistan cevizi yağı ve vodka.
Gibi bileşenleri var.
Vodka mı?
Hı hı.
Kola da.
Kolanın ilk halinde alkol varmış, evet.
Ha.
Evet. Sonrasında çıkarılmış o tabi.
Çok hafif vodkayı hissediyorum ama o kadar hafif hissediyorum ki hiç rahatsız etmiyor yani.
Evet.
Sıfır alkolsüz gibi. Çöp. <laughs> Çöp. Bir şey söyleyeyim, bunu şekersiz yapsa çok güzel olur. Oğlum nereden buldun sen bunun tarifini?
Bir de normal kolamızdan içelim.
Bu zaten bildiğimiz bir lezzet.
Oh canını yediğimin kolası.
Bunu mesela niye beğenmedin o kadar? Herkes beğendi bunu ya.
Ben tarçın sevmem ki.
Tadına tekrar tekrar bakınca böyle bir hafif bir benzerlik yakalıyorsun da iki ayrı dünya ya.
Hmm.
Bu böyle lezzetler birbirine girmiş. Yani çok böyle smooth geliyor, yumuşak geliyor. Bu hepsi bir yerden bastırıyor. Çok agresif olmuş. Yani şey bu böyle hani yeni bir aşçı, yeni gelin <laughs> yemeği gibi.
Hmm.
Bu usta hani şef.
Şimdi şöyle hemen bilgisini vereyim. Kola aslında Doktor John Smith Pemberton tarafından alkollü olarak hastaların baş ağrılarını gidermek için hazırlanmış.
Oha!
Hı hı.
sekiz Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda laboratuvar asistanı karışım yanlışlıkla karbonatlı suyla karıştırıyor. Tadına baktıklarında zencefilli gazoz ve root beer'dan daha ucuz bir alternatif olacağının farkına varmışlar. Bu da işlerine yaramış olmalı ki dönemin alkol yasasından geçemediği için içindeki alkolü çıkarmak durumunda kalmış ve ortaya günümüzün kolası çıkmış.
Kola olmuş.
Nereden nereye?
Nereden nereye? on üzerinden yani kaç puan veriyorsun kolanın ilk haline?
Beğenmedim. Dört.
Altı vermek istiyorum.
Ee, dört. Zaten kolayı çok sevmiyorum ama bunu hiç sevmedim yani.
Buna dokuz. Şekeri çıkar on.
Kesin şu yeni versiyon hali daha iyi. Ya da biz ona alıştık diye bilmiyorum. Bir olayı yok. dört, beş, beş vereyim.
Neyse arkadaşlar işte aşağıdaki yorumlara bildiğiniz evlilik programlarını yazın. Burak Tatlıcı adına başvuruda bulunalım. Bakarsanız bir kısmet çıkar. O da şaşırır.
Aa, ne bu? Cornflake. <gasps>
Haydi ellerini. Aa, oha. Doğru aslında. Bunun da bir ilki olması lazım yani.
Mısır gevreğinin ilk hali ama mısır gevreği olarak değil, buğday gevreği olarak adlandırabiliriz. Çünkü baya baya hayır, buğdaydanmış yani ilk hali hakikaten.
Biz bu yaptık. <laughs> Ha. Ha, Mısır'la alakası yok.
Ne var şimdi bunun içine? Söyle de öyle yiyeyim.
Hayır, sonra söyleyeceğim.
Bu ne ya?
Çok sert. Dişi kaybetmesek bari.
İyi mi dişleri?
<laughs>
Ben bunu yerim ki.
Gerçekten beğendin mi?
Ben bunu bayağı beğendim.
Hmm.
Hı.
Tat olarak da çok tutmamış ya.
Aşırı sert. Böyle bir yemişten yapılmış bir şey gibi. Krokan gibi.
Mesela günümüz mısır gevreği tadını vermiyor mu mesela sana?
Yok, vermiyor.
Garip mayalı bir ekmeği andırıyor böyle taş kesmiş.
Acı skalasında yani tadı böyle acı derken hani acı acı değil yani işte böyle kahve gibi yani düşün.
Acı. He. Hı hı.
Daha acı bir bir şey. Bu kadar sert olması hoşuma gitti ya.
Bence sütün içine koymasak, mesela çorbanın içine atsak daha mantıklı bir şey.
Bunu.
Ekmek niyetine.
Ha, domates çorbası.
Kıtır getiriyorlar ya, onun gibi.
Buğday unu var.
Ha.
Buğday kepeği var.
Evet.
Bal var ve keten tohumu varmış içinde.
Hmm.
Bildiğimiz mısır gevreğinin ilk hali.
Yani sağlıklı aslında.
Yes.
Yani yine inovasyon olarak çok güzel bir şey. Böyle bir şey bulsam vay derdim kendimle ama tadı başarılı değil.
Hı hı. Şimdi diğerine bakalım. Günümüzde paketlerde satılan.
Yani direkt yumuşadı.
Evet, direkt yumuşuyor.
Hiç de çok yani bunlar özellikle yumuşadığı zaman hiç tadı kalmıyor bunların. Ya tabii bunun tadı çok güzel. Benim en sevdiğim şeydir mısır gevreği.
Ya bunun tadı da çok güzel değil aslında.
Her şeyin ilk halinden değil son halinden yanayım. İnovasyonda fayda var. <laughs>
Amerika'nın ilk sağlık gruplarından, pardon gurularından biri olan Doktor Amerika'nın ilk sağlık gurularından birisi olan Doktor John Harvey Kellogg bin sekiz yüz doksan beş akşamı gece hastaneden, evet, Kellogg bin sekiz yüz doksan beş akşamı gece hastaneden çağrıldığında üzerinde çalıştığı buğday ve tahıllı hamur karışımını yarıda bırakmak zorunda kalmış.
Hı. Oha, Kellogg's mu bulmuş yani?
Ertesi sabah hastaneden döndüğünde sertleşmiş hamur karışımını atmak yerine merdaneden geçirmiş, parçalara bölüp fırında pişirmiş.
Enteresanmış ya. Adam görmüş demiş ki boşa gitmesin demiş. <laughs>
Evet, bundan da bir şeyler çıkarayım falan demiş. Çıkan sonuçtan memnun kalan Harvey Kellogg
Sütün içine mi atayım demiş bir de yani bana.
çıkan karışımı hastalarına süt ile yedirmeye başlamış. Daha sonrasında mısır unu ile olan versiyonunu da piyasaya çıkartmışlar.
Muhtemelen bu yaptı ya şimdi çok sert. Bunu ben nasıl yumuşatırım? Süte katayım falan dedi.
Heh, evet.
Öyle bulundu yani. Bütün hani ve hala lezzet yani.
Ama şey de vizyon. Niye su değil de süt falan mesela atıyorum.
Şimdi suda kaza şeyle süt aynı mı? Mesela yulafı da suyla yapınca çok tatlı olmuyor. Sütle yapınca çok lezzetli oluyor.
Evet. Evet. Puanlamaya geçelim mi? Oo, tamam.
Bunu dikeceğim ki.
Onu mu diyeceksin?
Tabii. Ben sizi çok seviyorum bu arada.
on üzerinden Dalya'cığım kaç puan veriyorsun mısır gevreğin ilk versiyonuna?
Üç. Kötü yani buğday.
Hikayeyi duyunca daha anlamlı geldi. Buna puanım altı.
İki. <laughs> Çok kötü.
on. Net on veriyorum. Çok sevdim. Ama mısır gevreği seven bir insanım ve bu da mükemmeldi.
Ya aç kalsan yersin.
Ölmek üzeresin ama ya.
Aç kalsan yersin. Hani öyle yenmeyecek iğrençlikte değil. Biraz fazla sert olduğu için bir tık ürküttü ama. dört kalsın.
Kaşığımız kalsın abi. Şunları hemen götürüp sonuncusunu artık getiriyorum.
Yapma be, bitti mi ya? Ben ya üf.
Vallahi bitti.
Neyse arkadaşlar, işte aklınıza bir program adı gelirse bunu yorumlara yazın. Hatta eğer yapabilme şansınız varsa bunun adına da başvuruda bulunun. Bana D M'den yazın, ben telefon numarasına e-mailini yollarım size.
Kocaman mı ama?
<laughs>
Çok lezzetliydi ya. Fazla artı artarsa gönder.
Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Her şey de Amerika'dan çıkmış, farkında mısın?
Şunu şöyle koydum.
Yoğurt be!
Al bakalım.
Yoğurt.
Yoğurdu.
Oley!
Bize göre soldaki ilk hali. Diğer taraftaki de son hali yoğurdun.
This one.
İlk halini zaten hani sırf görsel olarak baktığımız zaman daha sulu, daha yumuşak. Modern hali klasik bildiğimiz.
Evet.
Suyu daha alınmış, daha şey gibi duruyor. Dur bakayım.
Hı.
Garip tadı.
Çok mu garip?
Çok ekşi be.
Çok iyi.
Acı değil mi böyle biraz? Ekşi değil mi?
Yoğurt yok. Yani ben ekşi yoğurt daha çok severim zaten.
Yani köy yoğurdu gibi.
Gibi.
Tabii. Ben bunları çok seviyorum bu arada. Bunlar gibi hiçbir koruyucu katkı vesaire girmiyor yani bunlara.
Evet. Evet.
O yüzden daha ekşi olması çok normal.
Bir tık ekşi.
Evet.
Buna bakalım.
Yapı olarak nasıl normal yoğurda göre?
Daha yumuşak.
Daha yok.
Daha dağılgan. Dağılgan da ne demekse ama güzel.
Bu da lezzetli. Ama her türlü ev yapımı yoğurdu tercih ederim yani.
Biraz daha ekşi. Normal markette al.
Biraz daha ekşi ve birazcık daha işte sıvı. O marketteki böyle kaşık alırsın reklamlarda da öyle kalıp gibi düşer ya.
Hı.
Öyle değil bu işte. Bu böyle vıcık vıcık. Hatta dışarıda bekledikçe daha da vıcıklaşıyor ev yapımı yoğurtlar.
Şöyle hemen ben bir bilgi vereyim. Göçebe bir hayat süren Orta Asya Türkleri sütü yanlarına taşımak istedikleri için keçi derisinin içine koymuşlar. Keçi derisinde bulunan bakteriler sütün mayalanmasını ve yoğurt halini almasını sağlamış.
Hmm. Oha!
Şans eseri yoğurt ortaya çıkmış.
Mesela düşünsene, keçi derisini açtın, içi böyle katılaşmış. Aa o bozulmuş desin, attın. Dünya yoğurdu bulamadı. <laughs> Yani yoğurt yok.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu da yoğurdun ortaya çıkışının en çok bilinen rivayetlerinden bir tanesiymiş. Böyle de bir bilgimiz var. Ee, biz de aynı şekilde keçi derisinin içerisine sütü koyarak birkaç gün bekletiyoruz dışarıda. Koku yapıyor.
Öyle mi yaptı annen?
Ha.
Hayır, öyle yapılmıyor ev yoğurdu.
Oradaki bakterilerle mayalanıyor aslında.
Benim annem mayayı içine koyup tencerede bekletiyor.
Ama ilk hali sen şey yapıyorsun şu anda. Daha günümüz halini siz yapıyorsunuz. Bu ilk hali. Keçi derisi. on üzerinden yoğurdun ilk versiyonuna Dalya'cığım kaç puan veriyoruz?
Beş.
On numara.
on numara.
<laughs> Ben ekşi daha çok seviyorum işte.
Hiç ekşi olması mesela şey rahatsız etmedi mi?
Onu söylemeye çalışıyorum.
Yoğurdun ilk haline kaç puan verirsin?
sekiz.
Ben çok sevdim onu.
on mükemmel demek bak, kusursuz demek ya.
Kusursuz bir yoğurt.
yedi. Yenisini tercih ediyorum ama e, yani modern halini tercih ediyorum ama
Ya bir bırak da konuş ya.
karşıma ikisi çıksa herhalde bunu yerim. Tadı daha güzel de bunu tercih ederim yani daha doğal olduğu için.
Tattığın yiyeceklerden en çok hangisi seni şaşırttı? Hikayesiyle olsun, tadındaki değişimle.
Yoğurt.
Ya kolaya biraz şaşırdım. Çünkü gerçekten benziyordu. Hani baş, kötü ama benziyordu yani.
Evet.
Ona bir şaşırdım. Yani evde kola yapılmasını ilk defa duyuyorum.
Evet, sen kolayı.
Dondurma da fena değildi de kola bayağı ilginçti. Bayağı lezzetli olmuş. Şeker olmaya çok iyi olurdu.
Mısır gevreği. Hikayesi güzeldi yani. Adam doktor mayasını bırakmış hamurunu evde. Sonra gelmiş ziyan olmasın demiş.
Emek göstermiş, açmış o sert hamuru. Sonra fırında pişirmiş, sonra sütün içine koymuş. Sonra hastalarına yedirmiş ve güzel hikaye.
Bu arada arkadaşlarımıza söyleyelim. Yorumlara herkes en şaşırdığı yemeği bizle paylaşsınlar. Kendileri böyle garip hikayeler biliyorlarsa onları da paylaşsınlar. Dalia arkadaşlar hepsini likelayıp cevap verecek sizlere.
Vereceğim. Hadi vereceğim.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Hadi vereceğim bu bölüme. Bu bölüme.
Bu, bu bölüme.
<laughs> Vereceğim.
Böyle yazacak ama yani.
Vallahi vereceğim.
Evet. Evet.
Yazın.
Evet. Bölümümüzün sonuna geldik. İlk yemek bölümü nasıl geçti?
Çok güzeldi. Yeni şeyler, bilgilendirici bir yemek bölümüydü yani.
Yeni şeyler tattık. Evet.
Çok da açtım. O yüzden biraz fazla yemiş olabilirim.
Doydun mu? Doymadım.
Hayır. Yani özellikle benim önümde bir hamburger yediğin için doymadım. <laughs>
Hoşça kalın. Tepkiyle kalın.
Bizimle kalın.
Bu bizim sloganımız olsun mu ya? Niye kız? Böyle bir slogan.
Yordun ayol.